Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz bu silaj koridorlarını yeni yaptık. Kahramanmaraş'ta bir arkadaşımızın çiftliği için. Silajını da biz verdik. Şimdi silajını teslim ediyoruz. Silaj tepeleme. Oğlum çekil oradan. Git oradan. Git. Git, gelme buraya. Git oğlum. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bu ağır taşıtların çalıştığı yerlerde böyle çoluk çocuk falan istemiyoruz arkadaşlar. Buralar tehlikeli yerler. Altında kalır, bir şey olur. İş güvenliği çok önemli. Her şeyin önünde iş güvenliği. Önce insan. Böyle kenarlarına ilave yapılmış kamyonlarla taşıyoruz. Bu şekilde bir kamyon 18-20 ton arası geliyor. Şimdi biçilmiş malzeme tarladan geliyor. Koridorun içerisine maksimum 10-15 santim, 20 santim şeklinde iş makinesiyle sereceğiz. Ondan sonra başlayacağız tepelemeye ve sıkıştırmaya güzelce. Daha önceden hazırladığımız bakteriyi silajın üzerine dökeceğiz. Hepsini uygulamalı olarak yapacağız. Size uygulamalı olarak göstermiş olacağım. Kamyonların rahatlıkla hareket edebilmesi için silaj koridorlarının her iki tarafı da açık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tarafı kapalı silaj koridorlarında kamyonların bu şekilde manevra yapması çok zor. Şimdi toplamda buraya iki kamyon malzeme döküldü. Hemen silaj koridorunun her yeri sanki silaj dolmuş gibi görünüyor size. Ama öyle değil tabii ki. Biraz sonra tepeleme işlemi başladıktan sonra göreceksiniz ki malzeme yere yapışacak. Bak çocuk hala uğraşıyor. Allah Allah. Ne söz dinlemez adamlar var ya. Adam da güya çocuğunu yanına almış. Ona iş öğretecek de falan filan. İyice ser bakayım şöyle. Şimdi arkadaşlar normalde buraya bir kamyon malzeme döküldüğünde bu kepçe burada hazırda beklemesi lazımdı. Gelen malzemeyi böyle yere 15-20 santim sermesi lazımdı. Bu kadar iki kamyon döküp ondan sonra başlamak doğru değil. Bunu şimdiden söylemiş olalım size.
Buraya fazla gelme. Çek. Geriye doğru çek. Aç. Çenesini aç. Gördüğünüz gibi kalın serdi arkadaşlar. Böyle olmaz. Bunu şimdi baştan sona ince bir şekilde serdireceğim arkadaşa. Böyle toplu halde gelip ondan sonra tepelerim olmaz. Hayır, alma orayı. Alma, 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 alma. Alma. Buradan oraya çek. Bir de söz dinlemiyorlar mı? Adamı deli ediyorlar. Kardeş, şurayı al çek. Al. Ha, çek götür. Alma. Alma yerden. Ha. Hala almaya çalışıyor. Gel buradan çek abi. Aç çenesini aç. Kepçenin çenesini aç. Yok abi, anlamıyorlar. Bir türlü söylediğimi anlamıyorlar. Maalesef. Maalesef. Şimdi bunu sıkıştırdığını zannediyor. Bunun altı boş. Bu kadar kalın malzeme serilmez yere. Malzeme 20 santim olur, 10 santim olur. Daha fazlası olmaz. Her gelen malzemeyi 15-20 santim yere sereceksin.
Dön. İnin usta. Ha. Usta. Ters dön ters. Ya abi dinlemiyor adam ya. Ters dön ters. Ya olmaz ya olmaz. Usta bir dakika bir dakika. Olmaz. Böyle olmaz. Allah rızası için dediğimi yap. Rica ediyorum senden. Bu bu kadar kalın serilmez. Altında gevşek kalır. Senden rica ediyorum. Usta sensin. Emin ol usta sensin. Ama bugün benim dediğimi yap. Tamam mı? Şimdi ters çevir. Ters çevir motoru. Kepçeyi ters çevir. Kovanın önüne şuradaki malzemeyi al. Koridorun sonuna kadar ince bir şekilde önce ser. Hadi baba. Canını yedim. Hıh, şimdi dediğimi yapmaya başladım. Çek. Çek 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 çek. Esat abi ısrarla kendi bildiğini yapmaya çalışıyor herkes. Evet, benden daha iyi makine kullanabilir ama bunun bir ustalığı var. Yani bu silaj bu kadar kalın serilmez. Altı gevşek kalır bunun. Benim yaptığım koridor 1 metre küpünde 750 kilo minimum silaj olması lazım. Bu şekilde yaparsan 1 metre küpünde 600 kilo olur, 500 kilo olur. Ve gevşek kaldığı için de bozulmalar olur. Yani biz senin şuradaki yerde serili silajını ne için koridor aldık ki? Amacımız ne yani? Amacımız birim alana daha fazla malzeme sıkıştırmak. Bir. İkincisi hava almasını engellemek. Israrla diyorum ki dön şu tarafa. Kepçenin önünü öbür tarafa ver. Şuradan ittir götür. Bütün koridorun tamamına malzemeyi dağıt önce. Tabii. Ama gidip gidip geliyor. Şu anda depelediğini zannediyor. Altı gevşek bunun. Sana altının gevşek olduğunu nasıl ispat edeyim? Toplamda şu koridorda 2 kamyon malzeme var. Yani 2 kamyon malzemeyle çeyreğe doldu gibi. Böyle şey olur mu? Bu koridor 400-450 ton malzeme alması lazım.
Cuma. Cuma gel dön dön. Gel gel şöyle. Dön Cuma abi, dön Cuma abi. Bıyığını sevdiğim dön. Pala Remzi. Pala dayı. Dayı mayı diyek bağım. Belki o zaman işe yarar. Pala dayım benim. Gel. Ha. Al şimdi yüzündeki fazlalığı al. Çok derin batırma. Ha. Ha al al al. Al. Tamam götür, batır batır. Bak tekerin bastığı yer geri yukarıya doğru çıkıyor ya. Olmayacak. Aynen. Şimdi şunun altı hala boş. Bak ben ayağımla basıyorum.
Evet.
Pusuyor. Böyle olmaz. Bunu bırakırsan koridoru 300 tondan doldururlar sana. Hem gevşek olur, mal bozulur. Hem de istediğin kadar mal koyamazsın.
Şurada öyle oldu abi.